Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır video atmadım, yani iki üç gündür. Bunu telafi etmek için bir uzun video çekeyim dedim ve yeni bir video fikriyle geldim. Yani başkası yaptım bilmiyorum. Benim aklıma böyle geldi. Şu an ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim oyunda yapacaklarımı yapay zeka yönetiyor. Yani yeni bir yaratıcı dünya açacağız. O yaratıcı dünyada yapacaklarımızı bize <clears throat> yapay zeka söyleyecek. Mesela şu an demiş, demiş ki huş tatlısından şirin ve küçük bir kulübe yap. Kulübenin etrafına da birkaç tane çiçek eklemeyi unutma demiş. Ve şimdi onu yap yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önce videoyu beğenip abone olursanız e, sevinirim. <clears throat> Şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyamıza geldik dümdüz. Şimdi burada bize yapay zeka ne demişti? Huş ağacından çiçek bir em, yanlarında çiçek olan bir ev yapın demişti. Şimdi hemen o evi yapalım. Şöyle minik kulübe şeklinde. Bekleyince cam alayım, daha güzel olur. Şöyle zeminini nasıl yapacağım ben buldum arkadaşlar. Size de bu zemin taktiğini vereyim gelmişken. Arkadaşlar güzel oluyor. Hangi odun hangi odundan yapacaksanız onun soyulmuş olanını seçin. Mesela ben bunu yaptım. Gördüğünüz gibi uyumlu ve güzel duruyor evi. Evet, şimdi şurayı da yapalım. Şuraları şöyle kapayalım. Arkadaşlar şimdi çatısını yapma kısmına geldik. Çatı yapma biraz uzun sürdüğü için ben buraları keseceğim. Yani durduracağım. Çatıyı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatıyı da hallettik. Şimdi evin şöyle bir iç dizaynına geçelim. Şöyle klasiğinden hemen şuraya bir tane yatak. Şuradan meşale bir tane şuraya.
Bir tane fırın. Bir tane sandık. Böyle sandığı şuraya koyalım. Fırını da şuraya, şuraya koyalım. Yani ev tamam. İlk evimizi tamamladık. Şimdi bunun fotoğrafını çekip bir yapay zekaya göstermek istiyorum. Ama bekle, çiçekleri unuttuk. Şöyle bayağı bir etrafını çiçekle kaplayalım. Evet, ilk ev bu şu öndekiler çok uzun oldu ya. Boş ver, çok da değil. Şimdi buradan bir screenshot alalım. Heh, tamam, şimdi bunu bir yapay zekaya gösterelim ve diğer diğer şeyi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni görev verdi. Şöyle bir okuyayım. E, diyor ki e, taş tuğlalardan iki katlı çatısında küçük bir balkonu olan ev, balkona da küçük bir saksı çiçeği. Evin girişinde de taş basamaklar. Şimdi hemen eve girip bunu şimdi evine. Şimdi hemen em, oyuna girip bunu yapalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi aldık. Ben biraz daha güzel dursun diye şöyle yosunlu em, taşlar da aldım. Şimdi ilk önce evi şöyle yapmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört. İlk kapı. bir, iki, üç, dört. Tamam, öyle iyi. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört. Buradan da bir, iki, üç, dört. Şöyle iki tane daha uzatalım. İki de az geldi. Tam bu yeterlidir diye düşünüyorum. Bunun zemini biraz üstte olsun. Sonra bir daha orayı kazmakla uğraşamam ben. Yani çok sinir ediyor ya. Bana göre biraz kötü, boşuna uğraşıyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden böyle yapacağım.
Evet, şimdi şurada bir, iki, üç, dört. Şuraya iki kapı, oradan da dört tane oluyor zaten. Şimdi şuradan şöyle yosunlu taş koyalım. Şöyle. Evet, şimdi böyle tamam. Bu şuralara da şöyle cam şeyler ekleyelim. Ben bir yerde hata yaptım, bekle. Bunu şöyle yapacağız. Eşit eşit oluyor mu lan? Bekle, üç. Tamam, oradan oluyormuş. Burada şöyle minik minik yosun detaylar ekliyorum da öyle çok da yakın olmasını istemiyorum. Şu yerlere hiç yosun detayı yapmadık. Heh. Şimdi şu girişe şöyle basamaklardan şey yapmak istiyorum. Gelen gelir şöyle. Yani şimdi buraya camları da yerleştirelim. Kaç blok uzatmıştık? bir, bir, iki, üç, dört. Bir tane daha uzatacağız. Şuranın ortası çok simetri hastası. Mecbur buraları böyle yapacağız. Kenarları hiç saymadım he bu arada. O yüzden muhtemelen bunlar oluyor.
Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak galiba. O yüzden çok em, zamandan yemek istemiyorum. Ben durdurayım. Şu ilk katı bitirip geleceğim. Videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, ikinci kata geçtim. Şöyle yapay zekanın dediği gibi de balkonunda yaptım. Kayıtlı değilken. Şu şekilde şuraları da yaparak evimizi bitirelim. Camlar da tamam. Şimdi tek benim şuraları yapmak kaldı. Bunları da hemen şöyle yapalım.
Son blokları da koyalım. Evet. Ev bitti. İç dizaynıyla o kadar uğraşmayacağım. Çünkü daha çok şey yapacağız. Ama şunu da bir ekran fotoğrafını çekelim. Ve Gemini'ye işte yapay zekaya göster. Evet arkadaşlar, yapay zeka e, bizi söyledi. Biraz zorladım. Ağaç ev söyledi. Çok karmaşık geldi bazı şeyler. O yüzden apartman dedim. Tabii ki bu kadar zamanım olmadığı için bunu yapamayacağım. Yani ben yani ben bunu e, bilmiyorum, bir ara bir ay falan yaparım. O yüzden şimdi kolay bir tane mahalle apartmanı yapacağım. E, <clears throat> şimdi ben onun yapımına geçelim oyunda. Arkadaşlar bu arada bu eve de saksı koymayı unutmuşuz. Onu da hazır e, görmüşken koyayım dedim. Şimdi asıl malzemeleri alalım. Şöyle tuğla, demir kapı, daha sonra bir tane buton, camı da şöyle alalım. Şu kapı, başka var mı? Bir de merdiven var, başka da yok diye hesapladım. Şimdi apartmanı o kadar büyük yapmayacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz fazla oldu. Şöyle altıya tamamlayalım biz bunu. Ondan sonra şuraya iki tane kapı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bunu şöyle uzatalım. Tık mecbur yeri kazacağım. Bu şekilde.
Şu yerleri de tuğlalarla dolduralım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu baya en az bir üç kat yapacağım. Ve bu baya bir sürecek. Bu yüzden ben videoyu durdurup yapacağım. Ondan sonra size de son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, on on beş dakika uğraştım. Apartmanı da yaptım. Da şuraya şu düğmeleri koymayı unuttum. Şuralara da düğmeleri koyarım. Evet, bitti. İki katlı yaptım. Burayı saymayın. Bura giriş katı olduğu için sıfır sayılıyor. Şimdi şuradan gidiyoruz. Birinci kata ulaşıyoruz. İç dizaynda yapmadım. Şöyle. Yani bence gayet yeterli oldu. Yani söylemediysem de simetri hastalarının gözü yaşlı.
Ne kadar komik.
Şimdi <clears throat> daha yapmayı düşünmüyorum. Ama Eğer be- beğenilirse bir on on beş yirmi beğeni alırsa veya elli, yani on ile elli arasında beğeni alırsa devamını getiririm aynı dünyada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup dediğim gibi videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.